Merhaba. Evet, merhaba diyen birisi yok yanımda gördüğünüz üzere. Çünkü beyefendiciğim, kocacığım askerde bildiğiniz üzere. Ve bugün son günüydü. Şu anda babasıyla birlikte yoldalar. Yani geliyor çok şükür.
Çok şükür yarabbim.
Bugün ne yapıyoruz? Oğuz hazır evde yokken Oğuz'a dedim ki bir kışkırtma yapalım. Ne yapalım peki? Oğuz'un en çok kışkıracağı şey nedir? Tabii ki onun en değerlileri, sistemleri, yayın odası, iş odası diyeyim size. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Burası hakkında çok tatlı planlarım vardı ama onlar biraz aşırı olacağı için yapmama kararı aldım. O yüzden bu odada görmüş olduğunuz en ufak iğneye kadar her şeyi çıkarıyoruz odadan. Ee, yani odanın masa dışında kasaları bilmiyorum, kasaların kilosuna göre değişebilir. Masa ve kasalara dokunmayacağım muhtemelen. Çünkü kasaların ağır olduğunu biliyorum. Onun dışında her şeyi çıkarıyorum bu odadan ve Oğuz odasına girdiğinde küçük bir kalp krizi yaşasın diye. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum ama çünkü çok fazla eşya var çıkartılacak. Ama Oğuz'a sattım diyeceğim artık. Yer mi bilmiyorum. Yiyebilir, yemeyebilir. Birlikte göreceğiz.
Bakacağız sonuca.
O yüzden iki saate geliyorlar. Vakit kaybetmeden hemen çıkaralım bunları. Şimdi geniş lense bir geçelim. Süper. Küçük bir sohbet yapalım. Ama ters kalıyorum şu an, durun. Hemen sizinle bir sohbet hasbihal yapalım. Nasıl geçti bu süreç benim için ondan bahsedeyim. Oturabilir miyim izninizle? Yüksek müsaadenizle.
Estağfurullah abi.
Benim için bu süreç nasıl geçti? Bir aylığına gitti, bedelli yaptı askerliğini Oğuz. Çünkü yaptığı işten dolayı uzun süreli gitseydi muhtemelen hani batardık. O yüzden bedelli yaptı. Bir ay kimilerine göre çok kısa bir süre, kimilerine göre bir tık uzun bir süre. Gözümde çok büyütmüşüm. Bunu söyleyebilirim. Hani sevgilisi, eşi, dostu, nişanlısı askere gidecek olan güzelliklerim varsa onlarla paylaşmak istiyorum ki içleri rahat olsun. Evet, hani neredeyse bir bir ay olmayacak yanımda düşüncesiyle yolluyorsunuz. Ama o kadar hızlı geçti ki yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Hani daha dün gitmiş, daha dün asker alışverişi videosunu çekmişiz gibi hissediyorum. Bu süreçte kendimi hiç boş bırakmamaya çalıştım. Çünkü boş zamanım kalsaydı muhtemelen düşüncelere kapılacaktım ve hani üzecektim kendimi. O yüzden sıfır boş zaman bıraktım kendime. Instagram'dan da takip edersiniz, çok seviniriz bu arada. Instagram'da full aktif olmaya çalıştım. TikTok'ta full aktif olmaya çalıştım. Sürekli makyajlar yaptım. Fantastik makyajlar yaptım. Cilt bakımları paylaştım derken bir ay geçti. O yüzden hani nasıl diyeyim, sevdiğini askere yollayacak ve hani üzülenler varsa diye paylaşıyorum. Bedelli için konuşuyorum bu arada. Tabii ki diğeri de hani sayılı zaman çabuk geçer bahanesiyle kendimizi kandıra kandıra gerçekten çabuk geçiyormuş. Onu öğrenmiş oldum. O yüzden üzülmeyin, canınızı sıkmayın. Bu konuda en böyle sürekli düşünen insan ben diyebilirim size. Ama ben bile hani benim için bile çok rahat geçtiği için sadece size tek tavsiyem kendinizi boş bırakmayın. Sürekli bir şeylerle uğraşın ki kafanız dolu olsun. Bu kadar. Evet. Bir ay geldi geçti. Şimdi <laughs> nişanlıma kışkırtma yapıyorum beni bu kadar uzun süre yalnız bıraktığı için. Of ya, ağlayasım geldi.
Şey beni sadece çok etkiledi. Bak yalan değil. Evet hızlı geçti gibi geliyor ama yüzünü görememek çok etkiledi. Hani belki ziyarete gidebilecekler olan vardır ama ben gidemedim. Yüzünü görememek bayağı etkiledi. Sadece hani on dakika gün içinde telefonla konuşmak, sadece sesini duyabilmek yine o bile iyi geliyor ama yüzünü görmemek birazcık etkiledi. Yalan değil. Onun dışında dediğim gibi çabucak geçti. Güzel geçti. Kendimi boş bırakmamaya çalıştım. Bu kadar. Çok uzattım. Konuşasım varmış vallahi.
Hiç önemli değil.
Hadi başlayalım mı? Bizimkiler gelmeden hemen burayı bir halledelim. Haydi bakalım.
Müziği alayım.
Klimanın kumandasını da alayım.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Yansın pis burada, açamasın onu. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Kayıtta mı ya? Evet. Ay çok kızacak ya. Özür dilerim aşkım, ne yapayım? İşin kötü yanı bir de bunları tekrardan kurması var. Ama onu o yapacak. Ben hayatta yapmam. Alihan bu nasıl çıkıyor?
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Attım valla. Ay sinirlerim çok bozuldu. Şimdi küçük bir sıkıntımız var. Masanın üstü okey. Bu şarj standını bantlamış. O yüzden ulaşamıyorum ona. Bir de monitörler matkaplı. Ben bunların <laughs> böyle takıldığını bilmiyordum ama durun göstereyim size de. Şuralardan matkaplı, onları o şekilde çıkarmam gerekiyor. O yüzden monitörler kalıyor. Onun dışındaki her şeyi çıkaralım bari. Ne yapalım kız? Ne yapayım şimdi, matkap mı çıkart? Hadi şurayı boşaltalım hemen, yoldalar çünkü. Tadam. Evet, çıkarabildiğim her şeyi çıkardım. Bir tek şu adını hatırlamıyorum. O da kablolu bir şeymiş. Onu da sökemedim. Bir de <laughs> bizim legolarımızı bıraktım burada. Bu şekilde. Dediğim gibi monitörleri de çıkarmayı düşünüyordum ama matkap... Ay, sesim yankılanmaya başladı. Aa! Oha, bu kadar etki edeceğini düşünmedim. Monitörler matkaplıymış. Onları çıkaramadım. Üzüldüm. Planımda onlar da gitmesi vardı. Ama yine de bu bile ona küçük bir kalp krizi yaşatır. O zaman ışıklarını kapatalım ve Ozi'nin gelmesini bekleyelim.
Ne oluyor lan?
Aa!
İyi ki doğdun aşkım.
<laughs> Sese bak.
İyi ki doğdun aşkım.
Teşekkür ederim. Hoş geldin. Dur dilek dileyim. Gel, hoş geldin.
Of, of. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Da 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 da.
Reis geldi. Reis yuvasında. Ama hasta.
Konuşmamam gerekiyor ki.
<laughs> Şu anda konuşmadığın halde öksürüyorsun.
Tamam, öksürmeyeceğim.
Öksür canım, sıkma kendini.
Yutkunamıyorum, boğazlarım acıyor. Her yutkunurken gittiğim, yani askerlik yaptığım yerdeki yatağım aslında bütün koğuş tozdu, topraktı. Ya toprağın üstünde yatıyorduk gibi düşünebilirsiniz. Bunları da böyle soluya soluya bütün ciğerlerimize çeke çeke ciğerimize kadar indirmişiz hastalığı. Doktor dedi ki sen askerden çıkana kadar iyileşmezsin. O yüzden askerden çıkan sonra temiz havayı alınca iyileşirsin dedi. Ben de <coughs> şu an istirahate çekiliyorum.
Tamam sen konuşma. Evet, Oğuz geldiğinden beri bu şekilde, hatta orada da zaten bu şekildeydi. Konuşamıyordu son zamanlarda öksürmekten. Dediği gibi toz topraktan ciğerleri tıkanmış hepsinin. Hepsi aynı şekilde. O yüzden seni çok yormayalım.
Tek bir şey söylemek istiyorum. iki yüz on yedi kişiyiz. Hadi iki yüz de. iki yüz tane yastık, iki yüz tane yorgan, yorgan kılıfı, iki yüz tane çarşaf. Toplamda altı yüz adet parça var değil mi? Şu, şu kadarcık çamaşır deterjan atmak ne ya? Ben alayım bari ya. Ben alayım, bütün hepsini boşaltın yani. İnsanlar temiz temiz yatsın.
Demek ki uğraşmıyorlar aşkım.
Ya, ya uğraşmıyorlar ya, gerçekten yıkadıkları yer bile, ben gitmedim aslında oraya, arkadaşım gitti yıkamaya işte. Dedi ki yıkadıkları yeri bir görsen tövbe edersin yani, yatmazsın dedi. Anlatmayacağım dedi o yüzden. Sadece şu kadar deterjan döktüklerini gördüm dedi yani. Bu kadar.
Askerliğinden bir şeyler paylaşmak <laughs> ister misin?
Askerliğimden mi?
Yani sohbet, muhabbet, bir aydır yoktun. Neler yaptın?
Arkadaşlar bir ay sosyal medyadan uzak, güzel arkadaş ortamı yakaladım. Harbiden keyifliydi. Yani hayatımın keyifli günlerindendi. Çünkü biraz sosyal medyadan falan komple şöyle uzaklaşıp arkadaş edinebileceğim, arkadaş çevrem ol- olabileceği bir noktadaydım. Ve kimsenin telefonu olmadığı için kimse böyle tak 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 falan bir şey de yapmıyor ve herkes birbirini dinliyor. Herkes birbiriyle konuşuyor, sohbet ediyor. Bu yönden deneyimim, hayatım boyunca böyle bir deneyim yaşamadım. Yaşayamayacağımı da düşünüyorum. O yüzden gayet güzeldi. İyi dostluklar biriktirdim. İyi anılar da biriktirdim. Bunları yayınlarda ya da videolarda böyle denk geldikçe zaten anlatır, sohbet muhabbet ederiz. Bu kadar. Daha fazla konuşmak istemiyorum yoksa öksüreceğim.
Tamam. O zaman asıl olayımıza hazır mısın?
Hı. Evet, sen şimdi e, odama büyük ihtimalle bir şey yaptın. Çünkü ben geldiğimde şarjım yoktu. Telefonu şarja takayım dedim.
Baba sana ne olmuş baba?
Telefonu şarja takayım dedim. Odamı açtım. Dedim bu oda niye kilitli? Sürpriz dedi. Dedim ne sürprizi? İyi mi kötü mü? Onu bilmiyorum. Yani bir şey yaptığını söyledi. Umarım iyi bir şeydir. Ben de hiç bilmiyorum.
Hadi.
Belki bir sürü Adana dürüm vardır.
Tabii efendim.
Senin, sen geldiğinden beri aynı şeyi söylüyorsun. Dürüm mü istiyorsun?
Evet.
Dur bir gel. Nereye gidiyorsun?
Bir dakika.
Oğlum heyecanlanma lan.
Işıkları bir anda açarsın mı?
Hayır şimdi açma. Sana bunu takdim ediyorum.
Ha, ben açacağım.
Hatta dur ben içeriye geçeyim. Dur dur bir dakika. Ama bakma sakın.
Tamam.
Giriyorum ben. Bir ondan geriye sayacağım. Sesim gelir zaten.
Tamam.
Kamerayı çevirdiğimde gel, tamam mı?
Kapıyı açtıktan beş saniye sonra yak. Evet. Tepkisini çok merak ediyorum. Sayıyorum. altı, beş. Nasıl denk getiriyorsun? <laughs> dört, üç, iki, bir, sıfır.
Cezaevi kapısı sanki. İçeride mahkum fırlayacak diye açamıyorum. Allah kurtarsın.
Oğlum ürünleri nereye koydun?
Hoş geldin aşkım. Oraya bakma boşuna.
Klavye, mouse, mousepad. Oğlum onların kablolarını nasıl söktün?
Söktüm çıkardım işte. Niye bir şey mi olur? <laughs> İkimizi bıraktım şurada.
<laughs> Fark ettim. Hayır, benim burada saatim falan vardı, oradan ne istedin?
Ya bu direkt bu standı alacaktım, bantlamışsın, çok emek vermişsin. <laughs> Dedim ki bantı sökmeyeyim, sadece saati alayım oradan. <laughs>
Çok uğraştıydım bunu. Oğlum şeyin ne? Şeyden ne? Klimanın şeyinden ne istedin? Klimamızı açalım.
Dedim klimanın kumandasını da alayım, sıcaktan yansın.
<laughs> Bilgisayarı açamam ki şu an.
Açamazsın.
Aa, Go X L'ı mı söktün? Onun ayarları çok zor.
Gerçekten mi?
Bana ne abi, o düşünsün ya.
Ne olduğunu bilmiyorum. Baktım kablosunu çek.
Ses ayarı.
Bilmiyorum, kablosunu çektim attım aşağıya.
Aferin sana.
Monitörlerini de alacaktım. Matkaplı olduğunu fark ettim, uğraşmadım.
Matkaplı değildi aslında, alabilirdim de.
Nasıl yani? Matkaplı değil mi onlar? Çivisini falan sökmüyor musun?
Yuvarlaklar var. Şunları çevirirsem monitörü de sökmüş olurum.
Aşkım şaka yapıyorsun. Tamam sen çık odadan tekrar. <laughs>
<laughs> Direksiyon setleri falan nerede?
Tabii efendim.
Sattım hepsini.
Ha, sen tam satmamışındır da.
Sattım bu arada.
Satmamışındır. O kadar da değil. Sattıysan da gidip yenisini alalım. Sıfırını alalım bari.
Harcadım ama.
Ne aldın?
Kıyafet.
Kıyafet mi aldın?
Şaka yapmıyorum bu arada.
İyi hadi gel kombin yapalım.
<laughs>
<laughs> Ne istiyoruz?
Dün seni arayıp dedim ya aşkım deli gibi bir alışveriş yaptım. Çok rahatladım diye.
Aa, ama yok lan. Deli gibi ne, ne almış olabilirsin ya?
Kıyafet işte. Aşkım sattım aldım işte.
Tamam, plaketler yok, direksiyon seti yok, vites yok, D J I yok, kırılan D J I yok, kırılmayan D J I burada.
Evet. Tripod yok.
Tripod yok.
Koltukların yok. Klavyen yok.
Ana koltuk nerede? Koltuğu hiç fark etmedim. O tükürdüm lan.
Nasıl fark etmedin koltuğu ya?
Koltuğu şu an...
Aşkım odan yankı yapıyor, farkında mısın?
Evet farkındayım. Koltuğu <laughs> nereye koydum?
Sattım aşkım sattım. Yok orada neye bakıyorsun?
Ya ya Allah'ım ya. <laughs> Aşkım neye bakıyorsun?
Oğlum belki ben görmüyorum bunu.
Oraya nasıl koyabilirim ya? Artık odam böyle reis.
Klimamı ver bari.
Klimanı nasıl vereyim?
Kumandasını.
Ha, çöpe attım.
Başka bir şey yok değil mi?
Yani ne varsa gö- kettle'ım vardı, çay demlediğin onu bile aldım.
Hayır, o benim en değerlim.
<laughs> Ekşi şekerini de aldım.
<laughs> O benim en değerlim. Çay demleme makinem. Tamam. Ürünlerimi geri verir misin?
Şu an sen niye panik oldun bu kadar?
Çünkü eve geldiğimden beri bunları görmedim.
Evet, farkındayım.
Yatak odasına da girdim, misafir odasına da girdim.
Evet.
Ha, giyinme odana girmedim.
Olsun. <laughs> Nereye?
Giyinme odana gireceğim.
Gir.
Koltuklar falan burada değil mi? Bunu, bunu niye kilitledin?
<laughs>
Tamam, hepsi burada ya. PlayStation kollarından ne istedin ya?
Aşkım ne hepsi, hepsini aldım işte.
Aa, P U B G Mobile'in gönderdiği şeyler.
Ne? Evet, rafların da boştu, fark etmedin mi?
Onları fark ettim canım ama bunun olduğunu bile hatırlamıyorum. Hepsini baştan yapmam gerekiyor.
Evet, aynı şeyi düşündüm biliyor musun videonun başındayken. Ve dedim evet.
Hepsini bile almış.
<laughs> Ve dedim ki bunları ben kurmayacağım, Oğuz kuracak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar doğum günümden <laughs> kalma.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
üç dört gün kurmayabilirim yani. Şu an hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Biliyorum.
Şu an tamamen dinlenmek istiyorum.
Biliyorum. Biliyorum, tahmin ettim kurmayacağını.
Komple dinlenmek istiyorum. Hadi salona geçelim.
Geçerim ya.
Şu an tek üzüldüğüm nokta kuracak olmam. Hala aynı şeyi söylüyorum.
Ve bir de şöyle bir şey var.
Al şunu.
<laughs> Bu videonun edite gitmesi için onlara senin kurman <laughs> gerekiyor.
Evet, klavye mouse'u da takmam gerekiyor ki Alihan'a gönderebileyim.
Evet. Evet, öyle yapman gerekiyor.
Evet, bu videonun cumartesiye yetişmesini istiyorsam böyle yapmam gerekiyor.
Salak ya. Of, gözüme de rimel kaçtı. Gözüm acıyor.
Arkadaşlar hemen iyileşip kendime gelmem lazım. İyileşip kendime gelince tam gaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Artık askerlik bitti.
Şuradan çıktı o da.
Zehra'nın sürekli of ne yapacağım ne yapacağım dediği gün bitti ve her erkeğin kafasında olan şu askerliği aradan bir çıkarsam çok iyi olacak şeyini ben atlattım. Gerçekten tekrar söylüyorum. Yorumlara baktım. Askere gideceğim videonun yorumlarına baktım. Hadi ufak birazcık da dertleşelim, hani askerden yeni döndüğüm için söylüyorum. Birisi demiş ki mesela yastık kılıfı neden aldınız? Zaten asla kullanamayacak. Yok, kullandım ve yastık kılıfını orada başka birisine bıraktım gibi düşünebilirsin. Kullandım yani. Keşke yorgan kılıfı da götürseydim ki yorgan da şey yatak kılıfı da götürseydim keşke yani. Benim gittiğim yerde bunlarda da herhangi bir yasak vesaire falan filan yoktu. En çok alt tarafı yirmi sekiz ay gidiyor. Ben on sekiz ay yaptım diyen var, on iki diyen var, altı diyen var vesaire vesaire. Arkadaşlar bu devletin Türk vatandaşlarına tanıdığı bir hak. İsteyen bedelini ödeyip bir ay gidiyor ve geriye kalan beş ayı, bunu bizi komutanımız da söyledi bunu bize. Sizin verdiğiniz aslında bedelli parası beş ayı satın aldığınız para ama bir ay askerlik yapacaksınız, burada hepimiz eşitiz diyordu. Aynı şekilde hani olsa altı ay yapar mıyım? Yapmam büyük ihtimalle çünkü benim şu anki yapmış olduğum iş uzun süreli yokluk kaldırabilen bir iş değil.
Hmm.
Atıyorum benim ödemem gereken faturalarım, ev kiram, kredi kartım, araç taksitlerim vesaire var. Ve bunları da ücretli askerlik, yani ne deniyordu ona? Sözleşmeli bir askerlik yapmadığım için gelir kaynağı da olmuyor sonuçta ve benim bizim bunları da ödememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani anlamayan arkadaşlar oluyor illaki. Yazıyorlar yorumlara. Ben on iki gittim, ben on sekiz gittim. on sekiz ay giden adam gitsin devlete dava açsın, neden altı aya düşürdünüz diye o zaman yani. Çok saçma konular dönüyor. O yüzden bunu kapatıyorum. Bunu zaten anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Anlayış göstermeyen arkadaşlara da hiçbir şey demiyorum. Bu kadar. Başka askerlikle alakalı aslında çok fazla anı biriktirdim.
Ya evet, ben onları paylaşmanı istiyordum.
Şöyle ama o, burada böyle bir buçuk iki saat konuşurum yani.
Hayır canım, hani sen de en çok böyle unutamayacağın o anı falan an. Mesela bana o kadar komik şeyler anlattı ki ben burada hani yaşamadığım halde haykırdım. Hani
Mesela komutanın gireyim mi girme.
hayır, onu canım anlatma zaten, komutanı zor durumda bırakırsın.
<laughs>
Bu yine bizim aramızda. Bu arada <laughs> yurt dışı abur cubur videosunda bir an yaşanmıştı, hatırlıyor musun?
Hı. Ne?
İşte hatta videoda diyoruz ki arkadaşlar işte bu... <laughs> Niye bu kadar heyecanlı?
Oğlum sakin ol lan.
Arkadaşlar şu anda yaşanan şeyi sizinle paylaşamayız. Bu sadece üçümüzün arasında kalacak bir şey diyoruz. Hatırladın mı onu?
Hı.
Alihan da random atmış işte ekrana.
Tamam.
Sadece Alihan, sen ve ben biliyoruz o orada yaşanan şeyi.
Ama ben bile hatırlamıyorum.
Hatırlatırım sana. Ve yorumlar ne yazmışlar biliyor musun?
Ne?
Kesin Zehra osurdu.
<coughs> Ama ne olduğunu hatırlamadım.
Çok çok başka bir olaydı.
Ne olduğunu hatırlamadım. Bir daha söyle. Alihan gene keser.
<laughs>
Hatırlam. Alihan sen söyle lan bari.
Hayır.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Şimdi hatırladım ben de.
Ay, osurmakla falan alakası yok. Çok bambaşka bir olaydı. Buna da bir değineyim. Ha, bana öyle şeyler anlatıyordu ki telefonda. Hani içimden şöyle acilen Oğuz'un buraya dönüp insanlara bunu paylaşması gerekiyor falan. Mesela bir gün şey demiştim beni arayıp. Topluca gece yarısı tuvalete kalkmış bunlar koğuşça. Hatırlıyor musun?
Ne diye?
Kimse tuvaletini yapamıyor diye anlaşmalı tuvalete
Ha evet. Arkadaşlar ben Alaturka tuvalet kültürü olabilen bir insan <laughs> yok yani. Benim bacaklarım çömel kalkta otuzda bir, ne otuzu lan? yirmi saniye ya da on saniye çökebiliyorum. Allah. <laughs> Tuvalette çömelme pozisyonunda duvarları Spider-Man gibi böyle tak diye tutuyorum abi, tamam mı?
<laughs> Tamam, detay ver.
Çünkü tutmazsam geriye doğru düşeceğim ya da öne doğru çakılacağım yani, anladın mı? Ben tuvaletimi yapamadım, o psikolojikti büyük ihtimalle. Yapamadım abi yedi gün boyunca.
Yani Oğuz'la birlikte arkadaşları da yapamamış.
Evet, yedi gün boyunca tuvalete çıkamadım ve yedi günün sonunda arkadaşımızla gece anlaştık. E, yapamamızın sebebi de şey işte hani etrafta insanlar var. Zor sesi çok absürt kaçabilir. Tuvaletteyim aslında, kaçmaması gerekiyor ama gene aynısını düşünüyorsun. Gece saat on ikide birde biz şey alarmı kurduk. E, tuvalet gibi bir alarm, sıçma alarmı kurduk yani.
<laughs> Sıçma.
Ben kalktım, kuzu kuzu gittim, bıraktım. Sonra <laughs> tuvaletten çıkarken kendimi çok onurlu ve gururlu hissettim. Yani şu Şöyle yapacaktım ya.
Rahatladım.
Halkı selamlayacaktım.
Salak.
Kimse yoktu etrafta ama böyle halkı selamlayacaktım. Ee, öyle bir sıkıntı yaşamıştım. Ondan sonra iki günde bir tuvalete çıkmaya başladım artık. Koy rahvan gitsin modunda. Tak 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 ben gidiyorum. Oo, senfoniye mi gidiyorsun? Orada öyle dönüyordu.
Orada kedilerin vardı. Senin kedilerini bıraktın.
Kediler vardı, evet. Yeni doğum yapmış ee, bir anne kedi vardı.
Yazık.
altı tane mi sekiz tane mi ne yavrusu vardı. Onları kendi ellerimizle besledik.
Oğuz kediyi alıp onunla uyuyordu.
Sabah kahvaltısında altı tane zeytin veriyorlar. Bir tane kaşar peyniri veriyor mesela. Şu kadarcık bir kaşar peyniri veriyor. Bir de çay veriyor. Bir de bu otellerde küçük bal reçeller var ya.
Hı hı. Kahvaltı.
Ha, onlara veriyor. Bir tane alabiliyorsun zaten. Diyor ki hadi git. Çünkü bir sürü insan var. Yani üç bin beş yüz kişi falan filan var.
Hı hı.
Şimdi herkes ikişer tane alsa zaten kalmayacak. O yüzden zaten birer tane. Biz kaşar peynirin yarısını yiyoruz. Ya da beyaz peynirin işte neyse o günkü menü. Diğer yarısını mesela bizim koğuştan on kişi mesela hemen gidiyor kedilere falan filan veriyoruz. Oradan oraya dağıtıyoruz.
Yazık.
En son çıkmadan önce bir baktım hepsi böyle tosun olmuş. Yani büyümüşler yani adam akıllı büyümüşler.
Ay.
O bir tane toparlayan vardı. Büyük ihtimalle içtima bittikten sonra herkes yukarıya doğru koşuyor ya. O arada botların altında ezilme ihtimali yüksek zaten onun, tamam mı?
Ay.
Biz zaten botlarla geçiyoruz ya, kedi böyle böyle kalıyor zaten, anladın mı?
Ay yazık.
Hani bir ses tak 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 bir sürü ses geliyor böyle, iki yüz kişinin sesi geliyor.
Yazık ya.
Oradan bir korkuyorlardı. Oradan büyük ihtimalle karşıdan karşıya geçmeye çalıştı. Bir tanesi ezildi. Ölmedi ama hani toparlıyordu. Onu bir göremedim. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Komutan aldı değil mi?
Komutan aldı onu, besledi ama geri getirttirdi.
Niye?
Bilmiyorum. <clears throat> Veterinere götürdü, besledi, geri getirttirdi.
Ha. O zaman anıların devamını dinlemek istiyorsanız Oğuz'la muhtemelen biz bir yayın patlatırız uzun zaman sonra.
Evet. Doch kanalında, Doch YouTube kanalında olabilir.
Hatta bir yıldır açmıyoruz biz yayın seninle.
Bu arada da olabilir. Evet, birlikte bir yayın patlatalım.
Bu arada da
Kanalımıza abone olmayı unutmayın mı diyecek.
<laughs> Bu arada da da yayın açabiliriz diyecektim. Kanal isminden dolayı. Aa, merhaba. Bu arada da kanal <laughs> Kafamız güzel ama.
Bu arada da.
Kafamız güzel ama nasıl güzel.
<laughs>
O kadar güzel ki.
Bu arada da yayın açarız.
Hı hı.
Bence öyle yapalım.
Fark etmez.
Ya da sen, sen de açabilirsin, sorun değil.
Hı hı.
Bir yıldır yayın açmıyoruz ki biz yayınlarımızla zaten insanlara tanıtmıştık kendimizi.
Aynen öyle. Belki artık bir mutfak yayını yapabiliriz.
Olabilir. Neden olmasın?
Orada da sohbet, muhabbet de edebiliriz.
Orada anıların devamını paylaşır Ozi. O yüzden
Ee, bizi Instagram'dan takip ederseniz zaten yayının ne zaman, nerede olacağını bilirsiniz.
aynen.
Zaten illaki story atarız. S D kart dolmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay.